Ezu billahi min şeytani racim. Bismillahirrahmanirrahim. Veladiyati dabha fel kadha fel mugirati subha fe nebihi naqa fe vesat nebihi cema innel insane li rabbihi lekenudum ve innehu ale azalike şehidim ve inne li hayri le şedidim efela yalemu iza bu sira fil kubur ve husile ile fis sudur inne rabbahum bihim yevme izil habirim bismillahirrahmanirrahim ve le asrı innel insane lefi husrum illa lezine amenu ve salihati ve tevasavu bil hakkı ve tevasavu bis sabrım sadakallahu lazimim subhane rabbike rabbil izzeti amma yisifun ve selamun alel murselenim Velhamdülillahi Rabbili alemin tekabbel minna ve şüphe merve Verham mevtaniye bi hürmetilim Fatiha